Hepinize selamlar, saatler olsun. Bugün sizlerle Çinlilerin en prestijli markası olan San Martin'in SN004-G modelini inceleyeceğiz. Bu açık bir şekilde Tudor'un Black Bay 58 modelinin homajı. Bakalım Çinliler saatçilik konusunda ne kadar ileri gitmişler, bu işi ne kadar beceriyorlar, hep birlikte göreceğiz. Acaba dedikleri kadar iyi mi, yoksa ondan da mı iyi? Hep birlikte bakacağız. Dilerseniz her şeyden önce kutu açılışıyla başlayalım. San Martin bu pelikan kasa diye bildiğimiz kasalarda yolluyor saatlerini. Şöyle açtığımız zaman karşımıza bana o dönem yolladıkları bir hediye kordon gelecek. Bu NATO kordon. Güzel de bir kordon. San Martin'in böyle güzel tasarımlı garanti kartları ve kullanıcı kılavuzları var. Garanti kartını kaybettim ben. O da çok şık bir karttı. Nerede bilmiyorum. Farklı bir kutunun içerisinde olabilir. Şurada fazla benim çıkardığım yedek baklalar var. Aynı şekilde bir iki aparat da orada mevcut. Saat bildiğimiz pelikan kasalarda geliyor. Süngerli, korunaklı bir şekilde. Geldik saatin ölçülerine. Şimdi kasa ölçüsüyle başlayalım. Bakalım çapı ne kadarmış. 38 mm bir referans değeri var. Ona uyuyor mu uymuyor mu ona bir bakacağız. 37.9-38 mm çıkacak. Saatin bileziği 20 mm'den başlıyor. En dar noktaya geldiğimizde yaklaşık olarak 16 mm'ye kadar daralıyor. Bayağı bir taper var. Ve toka kısmına çıktığımızda 18 mm'yi yeniden görüyoruz. Saatin lug to lug aralığına da şöyle bir bakalım isterseniz. Bileğimizde ne kadar yer kaplıyormuş saatimiz. Onu da görelim. 45 mm yer kaplıyor. Oldukça kompakt bir modeldir denilebilir. Kompaktlık demişken saatin ağırlığını da hep birlikte bir bakalım isterseniz. İki tane bilezik çıkardım ben. İki bakla. Bu şekilde 136 gram gelecek. Yani ağırlığı da gayet kompakt denilebilir. Saat hem varlığını hissettiriyor bilekte hem de yeterince hafiftir denilebilir gerçekten. San Martin burada boyutlarıyla güzel bir saat çıkarmış. Her bileğe uygundur diye düşünüyorum. Ben büyük saat seven biri değilim. 38 mm benim 16,5 santimlik bileğim için gayet güzel, ideal bir ölçüdür denilebilir. Tasarımla devam edelim. Şimdi videonun başında bu saat için bir homaj demiştim. Ancak aslında teknik olarak bu saat bir homajın homajı. Nasıl yani? Şöyle ki Black Bay 58 dediğimiz model aslında Rolex'in zamanında çıkardığı bir modelin homajıdır. Çinliler de Tudor'u homajlamışlar. O tasarımın üzerine gitmişler. Böyle güzel bir saat karşımıza çıkmış. Şunu da şöyle bir düzeltelim. Şimdi tasarımdan bahsedecek olursam her şeyden önce bu videoyu biraz kısa tutacağım. Biraz böyle ışıkta değişiklikler yaptım. İşte arka plan vesaire görüyorsunuz. Dakikaları da biraz kısaltmak istiyorum. Çok uzun olduğunu düşünüyorum videoların. 15 dakika bandına çekeceğiz inşallah. Şimdi her şeyden önce saatin Kasası ve kadranına şöyle yakın çekim bir girmek istiyorum. Görüyorsunuz bütün işçilikler gerçekten yüksek standartlarda üretilmiş denilebilir. San Martin hiçbir şekilde kullanıcılarını üzmüyor. Gerçekten bu fiyat bandına, hatta bu fiyat bandının 4-5 katına alınabilecek en iyi saatleri üretiyorlar diyebilirim. Hani videonun başında San Martin acaba dedikleri kadar iyi mi yoksa dediklerinden daha mı iyi demiştim. Bence daha iyi. Bir San Martin'i gerçekten bileğinize taktığınızda anlıyorsunuz aslında X paraya ne kadar iyi saatler alınabileceğini ve çeşitli markaların bizlere neden çok fazla, çok yüksek fiyatlara saat sattığını bu sefer sorgulamaya başlıyorsunuz. Şöyle bir başlayalım dışarıdan içeri doğru. Saatin bezeli gerçekten çok çok iyi standartlarda üretilmiş. Herhangi bir pürüzlü yüzey vesaire bulunmamakta ve saatin tornalaması, makinelemesi muazzam derecede yapılmış denilebilir. Bezelde seramik bir bezel var. Bu parlaklığın sebebi de odur gördüğünüz üzere. Bezelin üzerindeki tüm bu numerallar ve indisler kahverengi renklerindeler. Bu kadranın içerisindeki altın tonlarıyla uyuşuyorlar ve çok güzel gözüküyor. Saat 12 yönünde bir markerım var görüyorsunuz. O marker kırmızı renkte ve orada bir fosfor içeren lume pip de bulunuyor. Saatin bezelinin dönüş hissiyatı çok çok iyi. Onu şöyle sizlere bir dinletmek istiyorum. Hatta bunun için eldivenimi de şöyle bir çıkaracağım. Yakınlaştırayım biraz. Gerçekten benim birçok saatim var. Gerek Çinli, gerek Avrupalı, gerek Japon. Onların tamamı içerisindeki en iyi bezel aksiyonu olan saat budur diyebilirim. San Martin her ne yaptıysa muazzam bir bezel işçiliği çıkarmış ve dönüş hissiyatı olarak da harika. Saatin kadranıyla devam edelim. Şimdi kadrana geçerken gördüğümüz ilk şey aslında bezelin de biraz, hatta bayağı bir yukarısında duran bu dome efekt verilmiş kubbe şeklindeki safir cam ve bu safir camda antireflekte bir kaplamada bulunuyor. Işığı şöyle görüyorsunuz yukarıda şu an sol tarafta mavi bir şekilde kendi içerisinde yansıtarak biraz daha kırıyor. Ve bu anlamda San Martin hem safir cam hem antireflekte bir kaplama kullanarak gerçekten yine kullanıcılarını sevindiriyor. Kasaya, özür diliyorum, kadrana doğru şöyle geçtiğimiz zaman detaylara doğru inelim isterseniz. Bir kere her şeyden önce şunu biraz daha sabit tutmaya çalışacağım. İki elimle destek alayım. Kadranda çok güzel bir doku var. Bu enamel bir kadran değil, hafiften dokulu. Ancak böyle yani gözle görülmez derecede denilebilir. Çok yakına girdiğiniz zaman ancak anlayabiliyorsunuz. Bu güzel bir renk seçimi. Bütün indislerin yüksek durduğunu göreceksiniz. Bu indisler altın kaplama ile karşımıza çıkıyorlar. Aynı şekilde akrep, yelkovan ve saniye kolunun da altın renklerinde olduğunu görmek lazım.
Yukarıda San Martin'in bir logosu var. Bu print edilmiş bir logo. Heksagonal logo dediğimiz San Martin'in yeni logosu. Aşağıda otomatik ve 200 metre yazısını göreceğim. San Martin su geçirmezlikle ilgili benim güvendiğim tek marka denilebilir Çinliler arasında. Belki Sugess de bunlar içerisine alınabilir. Ve gerçekten su testi yapıyorlar, basınç testi yapıyorlar saatlerinde. Ben birçok videoda görmüştüm. Ve bütün saatlerini tek tek inceliyorlar. Bütün mekanizmalarını tek tek regüle ediyorlar. Bunlara sonra da değineceğiz. Bu anlamda saatin işçiliğine de şöyle yakın bir şekilde girmek istiyorum. Bakın mesela saniye kolunu şöyle yapalım. Akrebi yelkovanı bir incelerseniz ne bir pürüzlü yüzey ne bir çapak, herhangi bir şekilde herhangi bir hata asla yok. Akrep ve yelkovanın tasarımını da ben çok beğendiğimi söylemeliyim. Şimdi geçelim saatin kasasına. Kasada çok güzel işçilikler görüyorum. Yine fırçalı ve polisajlı yüzeylerin çok güzel kullanıldığını, çok ince bir işçilik yapıldığını göreceğiz. Yan taraflar fırçalı ve bu fırça saten fırçalama şeklinde karşımıza çıkıyor. Yan taraflarını şöyle, yani kasanın bilezikle birleştiği laglara doğru gittiği yerlerde polisajı göreceğim. Aynı şekilde bileziğinin yanlarında da polisaj işçiliği var ve bu polisaj da çok çok yüksek standartlarda yapılmıştır denilebilir. Benim sahip olduğum saatler arasında en iyi ikinci bileziğe burada sahibim. En iyi bilezik bana göre Bulova'nın bileziği. Ancak bu bilezik de ondan pek aşağı kalır bir yanı yok. Gerçekten jübile bilezik dediğimiz bu bilezik türündeki fırçalama işçiliği çok çok yüksek standartlarda yapılmıştır denilebilir. Şöyle söyleyeyim referans olması için, bir Japon saatinde böyle bir bilezik almaya kalkarsanız en az 60-70 bin lira bandında bir ödeme yapmanız gerekecektir. Bilezik demişken ilk linkin female dediğimiz bu dişi linklerden olduğunu söylemek lazım. Yani bilekte çok fazla yer kaplamıyor. Burası sabit değil, dönebiliyor içeri doğru gördüğünüz gibi. Bu yüzden oldukça iyi. Bilezikten yine devam edelim isterseniz. Şöyle açtığımız zaman karşımıza bir bu milk clasp dediğimiz toka yapısı çıkacak. Bu tokanın işçiliği de gerçekten muazzam. Saatin herhangi bir yerinde hiçbir sivri köşe yok. Şimdi ucuz Çin saatlerinde genelde şu noktalarda ya da şu kısımda, tam olarak şu tokanın ağız kısmında sertlikler oluyor. Burada öyle bir şey asla söz konusu değil. Gördüğünüz gibi çok iyi makinelemişler ve çok iyi dönmüşler oraları. Şöyle göstereyim, yani oradaki en ince işçilikler bile muazzam derecede yapılmıştır denebilir. Özellikle de fiyatını düşününce. Şöyle kapatınca da güzel de bir hissiyatı var denilebilir. Toka kısmında yine San Martin'in heksagonal logosu var. Bu logo lazer işleme ve gerçekten çok çok şık. Herhangi bir şekilde pürüzlü vesaire de değil. Ve saten fırçalamanın burada da devam ettiğini göreceğim. Açtım tekrar. Arka kısmına geçiyorum. Saatin Kasa arkasında steril bir kasa arkası tercih edilmiş. Bu aslında Tudor'larda açık bir kasa var. Ancak Rolex'lerde biliyorsunuz kapalı kasa dizayn mevcut. Burada San Martin farklı bir tercih yapmış ve bu şekilde yani direkt Tudor'u kopyalamak yerine böyle bir tercihte bulunmuş. Kasanın arkasındaki işçilik de gerçekten muazzam ve ilk linkin aynı şekilde kasaya direkt girdiğini göreceğim. Herhangi bir şekilde bu folded dediğimiz katlama, özür diliyorum, katlama, bükme şeklindeki bileziklere sahip değil. Aynı şekilde bileziklerin de içleri dolu. Bilezik demişken vidalı bir bilezik geliyor. Yine pin and collar dediğimiz bu çekişle vurduğumuz değil, tornavidayla açtığımız çok çok kaliteli güzel bir bileziği var saatin. 4 tane de burada gördüğünüz üzere bu micro adjustment işte işi için, yani bileziğinizi ayarlamak için kullanabileceğiniz delikler de mevcut. Şöyle kapatayım ve saate şöyle tekrar bir döneyim istiyorum. Kasada son bahsedilmesi gereken yerde tepe noktası. Bu tepede yine San Martin'in logosunu göreceğim. Her yerde aynı logoyu kullanmışlar. Tepe aksiyonunu sizlere göstermek için eldivenimi şöyle bir çıkarmak istiyorum. Bir kere vidalı bir tepe var. Bu bir dalış saatidir. Vidayı şöyle açıyorum. Açma hissiyatı muazzam. Gerçekten ipek gibi. Kurma hissiyatına bakalım. Hem sesi de dinleteyim. Çok çok güzel bir kurma hissiyatı var saati. Aynı şekilde ayarlarken de yağ gibi akıyordur denilebilir. Şöyle yakınlaştırmak istiyorum sizlere. Çok çok iyi bir işçiliği var saatinde. Yine aynı şekilde tepe noktasında. San Martin gerçekten çok çok güzel bir saat yapmış bizlere. Geleceğiz şimdi genel görüşlerime. Saati bileğime aldım. Şöyle genel görüşlerimden bir bahsedeyim sizlere. Bu arada şunu bir söylemek lazım. Saatin kalınlığını söylemeyi unutmuşum. Yaklaşık 13 mm civarında bir kalınlığı var. Şöyle göstereyim sizlere. Aslında oldukça ince gözüken bir saattir denilebilir. Bilekteki hissiyatı falan zaten saatin muazzam. Şimdi her şeyden önce bana gelecek soruyu bildiğim için şimdiden cevaplayayım. Bu saati nasıl temin ettim? Çünkü bu saat 150 doların üzerinde 190 dolar gibi bir fiyatı var diyecek izleyicilerimiz. Haklılar. Ben bu saati yurt dışından temin etmiştim. Yurt dışından temin ettim derken yani biri vasıtasıyla getirttim saati diyeyim. Ve 2 sene kadar oldu yanlış hatırlamıyorsam. O dönem ufak da bir indirime girmişlerdi. 190 dolar civarından işte 160-170 dolarlara kadar inmişlerdi. Ve içerisinde az önce gösterdiğim videonun başında o NATO kordonla da geliyor saat. Bu arada bu saat gerçek bir kordon canavarı. Yani her ne takarsanız çok çok iyi gidiyor. Siyah deri kordon, kahverengi deri kordon, efendim kadife kordonlar, hatta siyah dalış tipi waffle strap dediğimiz bu waffle tarzı kordonlarla da çok iyi gidiyor. Ve saat olumlu ve olumsuz yanlarına geçecek olursam hani olumsuz hiçbir yanı yok. Bana göre ismi hariç hiçbir olumsuz yanı yok bu saatin. İsmi biraz böyle kilise isimlerini andırıyor San Martin. Onun haricinde çok çok iyi bir saat. İşçiliği muazzam. Malzeme kalitesi çok iyi. Su geçirmezliğine gözüm kapalı güvenebiliyorum.
Ve fiyatı 6-7 bin, hadi diyelim ki vergisi algısı 8 bin civarında bir saat için 70-80 bin lira civarında hissettiren bir kaliteye, bir kalite algısına sahip bu saat. Bu saatle ilgili ben bileğime taktığımda çok övgü aldım. Bu ne, nereden aldın, neymiş o falan gibi. Diğer bir artısı bu saatin San Martin fabrikalarında üretilmesi ve bütün her türlü işçiliğinin ve özelliklerinin regüle edilmesi, işte su geçirmezliğinin regüle edilmesi, mekanizmanın San Martin tarafından bizzat regüle edilmesi çok çok iyi. Bu saat normalde NH35 mekanizma içeriyor. İçerisinde Seiko'nun bir mekanizması var. Ancak şöyle söyleyeyim, yani ben de Seiko'nun 4R makineli birçok otomatik saati oldu, kullandım. Hala kullandıklarım var. Onlarda mesela 20-25-30 saniye kadar sapma görüyorum ben. San Martin'de 5-6 saniye sapma var. Bu anlamda mekanizmaları bizzat tek tek böyle regüle ettiklerini görmek gerçekten bir kullanıcı açısından harika bir şey. Ve su geçirmezlik anlamında da benim tek gözüm kapalı güvendiğim marka Çinliler arasında San Martin. Diğerlerine de güveniyorum. Bunu mesela ben musluk altında yıkıyorum. Diğerlerini de yıkıyorum ama hani öbürlerine bir risk var. Böyle ufaktan bir %20-30 böyle korkuyorum ama San Martin'i direkt yumuşak diş fırçasıyla, hafif bir sabunla ılık su altında yıkıyorum. Bu yüzden böyle 2 senedir pırıl pırıl bir saat olduğunu söyleyebilirim. O şeklini korudu yani. Evet, saatle ilgili görüşlerim bu kadardı. Dediğim gibi bu videoyu kısa tutmak istiyorum. Şimdi lümen testine geçeceğiz saatin. Lümeninin de ne kadar iyi olduğunu göreceksiniz. Çinli markalar arasındaki en iyi lümene sahip bu saat ve benim kullandığım, sahip olduğum en iyi lümenli saat. Birçok Japon ve birçok Avrupalı saatlerde görmüş, kullanmış, alıp satmış biri olarak bunu açık yüreklilikle tekrar söyleyebilirim. Videonun sonuna doğru geldik. Kendinize çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayınız lütfen. Abone olmadıysanız, kanalımı ilk defa görüyorsanız, abone olursanız çeşitli videolarım da var kanalımda göreceksiniz. Devamı da gelecek. Görüşmek üzere. Evet, saatin lümeni karşımızda. Lümenle ilgili söylenebilecek tek şey muazzam oldu. Safir camdan nasıl yansıma yaptığını da görüyorsunuz. Harika bir lümeni var. Çok çok parlak, çok çok görünür ve uzun süre gidiyor. Çinli saatler arasında benim gördüğüm en iyi lümene sahip olan saat kesinlikle San Martin. Ve bir dalış saati olmanın hakkını kesinlikle veriyor diyebilirim. Yeşil bir lümeni var. Çok parlak olduğu için beyaz gibi çıkıyor kamerada. Ancak yemyeşil bir görüntü çıplak gözle bakıldığında karşıma çıkıyor benim. Uzunca bir süre dediğim gibi dayanıyor. Saatlerce gidiyor. İlk bakıştaki tabii ki o parlaklık bir yarım saat kadar ancak dayanıyor. Ancak birkaç saat boyunca da görülebilir kadar, görülebilir derecede iyi gözüküyor diyebilirim saatin lümeni için. Görüşmek üzere.